Çekeceğim. Ee, daha çoğunu çekmiyor. Kanka yapma şunu ya. Yapma şunu kanka, yapma ne olur, yapma şunu kanka. Yapma ne olur. Uyan artık, uyan. Bunun şakası yok kanka. Aa. Kanka bir soru daha soruyorum sana. Ben artık ya ölüyorum ya ölmüyorum. Bilmiyorum. Artık ben hayatımı kaybediyorum. Kanka kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Şimdi gerçekten öldü. Ölmedim de şimdi soracağım. Kanka görüşürüz. Şaka maka değil de. Sana şaka diyeceğim ama bunun şakası şaka bu bunun şakası değil. Maalesef görüşürüz. Hayır kanka, hayır hayır hayır. Hayır kanka, hayır. Kalk kalk. Hayır hayır. Böyle olmaz kanka, kalk. Hayır hayır. Hayır hayır kanka, hayır. Hayır ya, hayır. Öyle bir zamanlarımız oldu ki onunla. Of, kendimi bile vurmak istiyorum yani şu an. Yapma kanka sen. Sen. Ben de ölmek istiyorum ya. Ben de onu görmek istiyorum ya. <laughs> Ben de hayattan gitmek istiyorum. Görüşürüz. Hayır yapma, hayır hayır hayır. Kanka ben aa, aa, aa. Aa. Ben de öldüm. Öldüreceğim artık kendimi, yeter. Kanka yapma, hayır kanka. Kanka hayır. Aa, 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 aa. Ölmüyorsun ki sen. Evet, ölmüyorum. Çünkü benim ölmemezliğim vardı. Ben de ölmek istiyorum ya. Ben de arkadaşımın yanına dönmek istiyorum. O kendinizi öldürmeyin gençler. Son bir soru. Aslında ben şimdi ölüyorum. Benim aslında yapacak bir şeyim yok. Görüşürüz. Şimdi öldü mü? Evet, şimdi öldü. Hayır yapma. Hayır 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 hayır. Bir gidip geliyorsun. Hayır hayır, olmaz bu. Hayır. Bir gidip geliyorsun. Hayır olmaz. Hiç olmaz. Gidip geliyorsun. Hayır olmaz bak. Olur mu bu iş? Olmaz. Gidip geliyorsun bak.
Ah be dostum, sen ne, ne hayatlarımız oldu ya. Gidip de dışarıda biraz oturacağım. Akşam, akşam olmasını izleyeceğim. En sevdiğim kankamdı. Çok seviyordum onu. Çok seviyordum ben onu. Çok. Niye gittin kardeşim? Niye gittin? Of. Bir hayatı sorgulayacağım. Bu hayat ne böyle? Kendimi de öldürmek istiyorum ama ben kendim ölümsüzlük yaptım ya. Ölümsüzlük, ölümsüzlük yaptım. Kanka ya oldu mu sana böyle ya? Kanka oldu mu sana ya? <laughs> Oldu mu sana böyle ya? Cennette şu. Cennette canım kar arkadaşım ya. Uh. Keşke geri dönsek. Eski halimize geri dönsek. Allah'ım ne olur ya. <laughs> Melon nereye gitti? Yukarıda ağlamaya gitti. Sesi geliyor zaten, duymuyor musun? Neyse neyse. Bir şeyler olmuş ama ben bayıldım galiba. Neyse. Neyse ben öyle bir zamanlarımız geçti ki arkadaşım. Uyandı. Arka... Ar niye söylemiyorsun madem ya? Ee, işte bayılmışım sadece ya. Bacağım kırıldı da. Ee, bir şey yok aslında. O kadın benim bacağımı kırmış sadece. Bir şey yok. Arkadaşımın sesini duyuyorum sanki. Kulağımı kulağıma geliyor. İçeri gireyim artık. Neyse. Kanka gel. Şey arkadaşın şey olmuş. Sadece bacağı kırılmış ya. Bu şaka ya. Hayır ya. Bu şaka gerçekten şaka. Kanka şaka değil, bak arkana bak. Kanka. Ben seni öldü sanıyorum ya. Bir de ağlamaya gittim üstüne yukarıya. Kanka ağlamana gerek yok. O kadın sadece bacağımı kırmış. Üzülme kanka. Turuncu arkadaşımız geldi. Onu öldürdü. Ben yardım istedim. İyi işte ya. Benim de bacağım inşallah düzelir. Kanka sen hayattasın ya, ben her şeyi yaparım senin için. Sıkıntı yok. Ya kankacığım gel buraya. Gel ya, gel gel. Gel.
Kanka gel ya gel. Seni çok özledim ya. Ağladım resmen sen öldün diye ya. Kanka bak buradaymış da ağlama artık ya. Ben ağlamıyorum ki. Üzüntüden, üzüntüden ağlıyorum. Gözüme de toz kaçtı. Öyle demek ha. Aa, seni gördüm çok mutlu oldum kanka ya. Yeter. Hayatı sorguladım yukarıda bir de. Kanka bir şey olmaz ya. Böyle hatalar olur. Kanka benim bacağım düzeldi ya. Ay iyi. Yeniden hayattasın ya. Ben de çok sevindim ya. Kendimi öldürecektim az kalsın. Kanka niye kendini öldürüyorsun? Ben sen öldün diye kendimi öldüre yazdım. Kanka yapma bak. Böyle, tamam. Bir de ateş edip korusun. Benim aslında ölümsüzlüğüm var da. Ben ölmüyorum yani. Ben de ölecektim. Kanka yapma ya. Bak ben daha bayılmıştım birazcık. Onun için. Bacağım da kırılmış zaten. Şimdi düzeldi. O kadın tekrar gelsin. Bak üzülme. Aramızda Süpermen bile var bak. Bunların ikisi bizi korur ya. Çok güçlü bunlar. Çizgili filmde oynuyor. Biri filmde oynuyor, biri çizgili filmde oynuyordu. Ha, evet aynen. Öyle bir şeydi. Bunlar bizi koruyacak. Ne oldu ki ya? Süpermen sen gel gelene kadar bize no ben bayılmışım. Buna öldü sanıp bu da arkadaşım yukarıya çıkmış. Özlemi ha. Kıyamam ya. Bizi artık hiç kimse durduramaz. O kadın bile gelse bizi artık durduramaz. Süpermen bile var aramızda. Aynen ya. Süpermen bile var yani aramızda. Katılacak yani aramız. iki bin yirmi beşe gireceğiz yani. Bu bugün iki bin yirmi beşe gireceğiz. İnşallah e, mutlu yıllar dilerim. İnşallah güzel bir zaman geçer iki bin yirmi beşte de. İnşallah ne diyebilirim. Arkadaşlar. Şimdi dokuz dakika olmuş. iki bin yirmi beşe gireceğiz. Bir ay kaldı zaten iki bin yirmi beşe girmemize. Aralık'ta giriyoruz arkadaşlar. Hazır olun. Aralık'ta herkes otuz bir mi yirmi dokuz otuzları da falan açacak. otuz birden mi bilmiyorum. Herkes telefonlarını açıp elli beş saat yirmi üç elli beş geç geçiyorsa direkt açıp bakabilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz.